Yanında kayboldum, aklım çok karışık. Bulurum yolumu, alıştım. Ellerine verdim ipleri ama istedim tüm telleri. Tam olduk biz derken kopamaz izlerden. Hayır, peşimdesin. Ne haldesin? Şimdi dönüyorsun bana. Yok muydu başka numara? Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash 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 money talks.
Neredesin Pango?
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Bu hikaye sonu kötü bitecekse niye koştun peşimden hep karşıma çıkıp çeldin aklımı? Tüm suç bende, sakın yine geri dönme.